Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle okula dönüş alışverişimi paylaşacağım. Başlıyorum hazırsanız. Bunlar ilk olarak aldığım defterler. Şöyle kaç tane almışım? 6. 6 adet aldım. Kaç sayfa bilmiyorum. Yani çok bir sayfa değil. Şimdi göstereceğim. Şöyle arkadaşlar çok güzel defterler aldım desenli. Şöyle göstereceğim. Aşırı tatlı, aşırı güzeller ve sadece 8 TL. Yani 8 liraya bir defter alabileceğimi düşünmüyordum artık bu ekonomide. Fakat Mr. DIY şöyle göstereyim. Bunu BKM'den almıştım. Bursa Kitabevi'nden. Bu ne? Bu benim bir hobi defterim arkadaşlar. Bu dönem için daha çok çizim yapmak istediğim için böyle bir şey aldım. Çünkü mutlu ediyor beni bu. Tatlı tatlı şeyler. Böyle hobilerimin olmasını seviyorum. O yüzden de bunu aldım. Bir sketchbook aldım kendime. Bunu da çok kötü. <laughs> Bu da biraz olmadı. Kullandığım bir ajandam var. Birçok videomda gösterdiğim için onu göstermiyorum. Şöyle bir ajanda almıştım ve bu ajandayı kullanmamıştım bir aralar. Böyle çok güzel olması ve bitmesine gerçekten böyle içimin el vermeyiş. Sonra bunun ne kadar saçma olduğunu düşünerek şöyle Sosyopix'ten aldığım fotoğraf çektirdikten sonra alınan şeyler var. Bunları da kullanacağım. Tarihsiz bir ajanda. Yani istediğiniz tarihte başlayabiliyorsunuz ve çok güzel gerçekten. Hani bayağı da geniş yani böyle. Biraz fazla sayfası olduğu için galiba kullanamadım. Çünkü o kadar yazacak bir şeyim yoktu. Böyle. 2023'e girmeden önce başka bir ajanda almayı düşünmüyorum. Bakar mısınız şunun güzelliklerine? Şurada yazan şeylere. Bu hafta nasıl geçti? En iyi 5 başarımı kutluyorum. Akılda kalanlar, zorluklar ve öğrenilenler. Böyle tatlı şeylere bayılıyorum. Yani böyle aklımıza gelmeyen veya unuttuğumuz şeyleri yazınca güzel oluyor bence. Boş boşuna o yüzden bir daha ajanda almadım şu anlık. YouTube defterim arkadaşlar. Çok mutlu eden bir şey beni bu da. İşte bir video fikirleri ve tarifler vardı. İlk başta bugün ne yedim çekmeyi çok düşünüyordum. İşte bir tarif falan filan. Bunlar birazcık Amazon indiriminde almıştım. Bu dönem içinde okuyacaklarımdan bir tanesi diye bunu da size göstermek istedim. Bakalım nasıl yorumlar olacak. En son Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okudum ve inanılmaz güzeldi. Kesinlikle herkes alsın, herkes. İşte sonra bu ne kadar kırtasiye alışverişi diye tanımlanır bilmiyorum ama okula dönüş yaptığım için şöyle yapraklar aldım. Bir tane de içeride var. Bunlarla evi süsleyeceğim. Çünkü ben çok seviyorum <laughs> böyle yaprakları. Biraz fazla şeyim ama bunlar o kadar ucuzdu ki. Yine şu markadan. 14 liraya aldım şunu. 14 liraya. Bu Trendyol'da o kadar pahalı ki bunlar yani. Böyle elim gitmiyordu çünkü yaprak yani. Yapay bir yaprak.
Evet, geldik kalemlere arkadaşlar. Bu benim kalem kutum ve kalemleri göstereceğim şimdi size. Gösteririm. Ucu şu şekilde. Bu 07 olan galiba. Bir tane de 05. Şunların ikisi de 05. O yüzden de hani eğer böyle bir şeyiniz varsa derslerinizde, bizde öyle bir zorunluluk yok ama hani bakabilirsiniz, çok uygun çünkü normalde pilot kalemler aşırı pahalı. Böyle ikilisi ya 8 ya 10 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey yani. Keçeli kalem seti <laughs> aldım. Ben de ay şu karışmış. Şöyle bir keçeli kalem seti aldım. Bunlar da Bic'in. Bunu da BİM'den aldım. 30 TL'ydi. Ve çok uygundu bence bu kadar şeye. Şimdi biraz çizim falan yapıyorum ya. Bir de uçları ince olduğu için belki hani şeyde de kullanabilirim dedim. Ajandada falan filan kullanılır diye düşündüm. Bunları da aldım bu şekilde. Okula dönüş alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar.
Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way? Well, maybe you just need some help getting back. But that's not something they tell you these days.
Benim gibi hiçbir örgü stilini beceremiyorsanız bence aşırı tatlı bir saç stili arkadaşlar. Çok basit ve çok tatlı bence. Böyle bir sonbahar hazırlığı için tatlı bir saç yapayım dedim.
And I guess that's how they
Şimdi sizinle şurayı düzenleyeceğiz.
I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. There's no one around for miles. They left me here in the dust. They're actually all right next to me. But it's like I'm a ghost. I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. And I'm done with the pain, and I'm done playing games.
With everyone. And I'm done with the past, wish I could let it go and make it last for a while. You with the big smile, watch your back, or you'll be cold and bitter like me, and that's a fact. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes.